Eğer bu mevkiyi aradığım adam yetenekliyse onu kısa sürede elde eder. Gücü seviyorum ama gücü bir sanatçı olarak seviyorum. Bir müzisyenin kemanını, onun tonlarını, akordunu, harmonisini ortaya çıkarmak için sevdiği gibi. Hissiz kalmaktansa kahveyle acı çekmeyi tercih ederim. Alkış oy değildir. Askerlerim çocuklarımdır. Askerlerim, tarih size bakıyor. Beyinsizlik sadece politika mesleğinde özür sayılmaz. Barış demekle dünyada barış olmaz. Aklın kavradığı ve inandığı her şey başarılabilir. Devlet yalnızca mahmuzlarla ve postallarla yönetilir. İnsanoğlunun en büyük sanatı zamandır. Acı çekmek ölmekten daha çok cesaret ister. Taht nedir ki? Altın ile süslenen, üstüne kadife serilen bir tahta parçası. Ama devlet benim. En iyi lider, en iyi umut taciridir. En korkulması gereken an zafer anıdır. En büyük suç umutsuzluktur. Dünya çok acı çekiyor ama kötü insanların şiddetinden değil, iyi insanların sessizliğinden. Eğer ki dünya tek bir ülke olsaydı başkenti İstanbul olurdu. Fakirleri zenginleri öldürmekten alıkoyan tek şey dindir. Bana iyi analar veriniz ki ben de size iyi vatandaşlar vereyim. Akka'da durdurulmasaydım eğer bütün doğuyu ele geçirebilirdim. Asla vicdanınızın sesini kendinizden uzak tutmayın. Beni sevmenizi istemiyorum. Bana canla başla hizmet etmenizi istiyorum.
Ben Napolyon Bonaparte ve asalet benim adımla başlar. İhtilallerde iki çeşit insan vardır. İhtilali yapanlar ve ihtilalden çıkar sağlayanlar. Harplerde büyük bir bozgun daima büyük bir suçlunun varlığına delalet eder. Benim asaletim benimle başlar. Çocuklarımın benden alacakları asalet ile satacakları çalım asla benimki kadar haşmetli olmayacaktır. Savaşarak ölmek kahramanların, intihar etmek ise korkakların imtiyazıdır. Büyük felaketler, büyük insanların yetiştiği okuldur. Cesaret de aşk gibi ümitle beslenir. Zafer geçici, belirsizlik ise ebedidir. Bütün devletler hazımsızlıktan ölür. En büyük general en az yanlış yapandır. Mutluluğa asla inanmam. Siyaset kılıcı yener. Önüne geçilemeyecek harpler daima haklı olan harplerdir. İnsanlar da rakamlar gibidir. Ancak durumlarına göre değer alırlar. İnsanlar haklarından daha çok istekleri için savaşırlar. Her zaferden sonra pişmanlık duyulur. Pişmanlık duyulmayacak tek zafer cehaleti yenmektir. Her işte başarılı oldum. Çünkü bunu istedim. Hiçbir zaman tereddüt etmedim. Bu da bana diğer insanlara oranla üstünlük sağladı. Yalnız yıldırım toptan güçlüdür. Yaşayarak öğrenmek bedeli en yüksek öğrenme biçimidir. Savaşın bir gününü görseydiniz eğer, bir diğerini görmemek için Tanrı'ya yalvarırdınız. Ben savaş çıktığında ata binmeyeceğim. Ben ata bindiğimde savaş çıkacak. Savaşta ahlak olmaz.